İl Müftüsü Muhammet Gevher, Kutlu Doğum Haftası'nın kamu kurum ve kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarının katılımı ile birlik ve beraberlik içerisinde Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın şanına yakışır etkinliklerle kutlamak amacıyla Kahramanmaraş'ta 20'ye yakın sivil toplum kuruluşlarının katılmasının çok önemli olduğunu belirterek sivil toplum kuruluşlarına teşekkür etti.
Kutlu doğumu haftasını en güzel şekilde ihya etmek amacıyla Kahramanmaraş'ımızda hizmet gören sivil toplum kuruluşları güzel bir toplantı yapmayı hedefledik. Vakıflarımızı davet ettik. Gördüğünüz gibi özellikle teşekkür ediyorum.
Toplantıda 2012 Kutlu Doğum etkinlikleriyle ilgili gündem üzerinde söz alan sivil toplum kuruluşu temsilcileri toplantının çok önemli olduğunu, kutlamaların platform çatısı altında yapılmasının önemini belirterek her türlü katkıda bulunacaklarını ifade ettiler.
Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri için bir platform oluşturmuşlardır. Biz de Kahramanmaraş Sanayici ve İş Adamları Derneği, kısa adıyla KASİAD adına bu toplantıya elimizden geldiğince, karınca kaderince maddi ve manevi desteklerimizi vermek üzere bütün arkadaşlarımızla beraber buradayız. Böylesine önemli bir haftayı kutlamakta bugünden Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin Kutlu Doğum Haftası'nı kutlamalarını ve de o haftaya gerekli ilginin gösterilmesini bugünden arzu ettiğimizi belirtiyor. Tüm hemşehrilerimize ve katılanlara saygılarımı sunuyorum.
Bu vatanı en güzel şekilde çocuklarımıza miras bırakmamız gerekir. Bugün onun için toplandık. Bu toplantıdan şeref duyuyoruz. Çünkü dinimize hizmet için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i en iyi şekilde anmak için toplanıyoruz. Zaten bir Müslümanın kalbinde dinine hizmet aşkı yoksa onun akıbeti hayır olmaz. Peygamberimizin orada ağır bir ifadesi var, ben onu kullanmıyorum. İnşallah hayırlara vesile olur.